Videosuna bakacağım. BİM'den çok ucuza su altı scooter almış iki hafta önce.
Geçtiğimiz yaz ayında su
Çocukluğumdan beri hayalimdir bu. Benzerini de incelemişti daha önceden. Şunu çok merak ettim. on dokuz dakika bu ürünü mü anlattı bilmiyorum ama hızlı hızlı geçebilirim bazı yerleri. Sıkılacağımızdan değil, hızlı gidebilmek için. Çok merak ediyorum. Eğer iş yaparsa alacağım kendime böyle bir şey. <laughs> Kullanmasam bile alacağım yani. Küvette falan basarız. Kordi Reis askerde.
altı scooter'ı incelemiştim. Eski takipçiler
O, o da mı askerde?
hatırlar. Bayağı da izlenmişti. Çok da sevmiştiniz. Bugün yine bir sualtı scooter'ı inceleyeceğim. Daha doğrusu inceleyeceğiz.
Gitmiyordu lan bunlar.
Yine kameranın arkasında Nazire var. Şu açılış işini bitireyim, kendisini çağıracağım. Ama bu sualtı scooter'ın şöyle bir özelliği var.
Neyi var?
Hem çok uygun fiyatla hem de BİM'den aldım. Biraz garip geliyor olabilir
Kulaçla geçerim yani.
ama ben de şaşırdım ilanlarda görünce. Hatta takipçilerimden biri atmıştı. Ve çok büyük zorluklarla aldım. Anlatacağım hikayesini.
Böyle BİM'in özel getirdiği ürünler falan olduğunda ve reklamı çok yayıldığında bir ara tekne falan da veriyorlardı. Önceden konuşmuştuk ama bu ürünler sınırlı sayıda geliyor değil mi? Yani ben mahalledeki BİM'e gittiğim zaman bundan bulamama şansım çok yüksek. Böyle atıyorum bin tane getiriyorlar. Bütün Türkiye'ye yayıyorlar onu. Sen de kapış kapış onu araya mı, aramaya mı çıkıyorsun? Ee, kötü ya o iş.
Evet. Canavar burada. Tüm detaylarını anlatacağım. Denizde, yapabilirsek havuzda testlerini yapacağız. Ama öncesinde Nazire'yi çağırayım. Sonra zaten hikayesini anlatmaya başlayacağım. Nasıl sancılı aldığımı. Gel.
Mağaza müdürüne yüz T L mi veriyorsun? <laughs>
Sandalyemle geldim.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, yine tek mikrofonuz. Laf edebilirsiniz, hakkınızdır. <clears throat> Nazire biraz bağırarak konuşacak. Onu zaten editte de dengeliyoruz bir şekilde.
Umarım sesim duyulur.
Evet, yine bilmeyenler, seni tanımayanlar
Sevinirim. <laughs> İnceliyorum.
Dur bir dakika, ayıp olması şeyini.
Instagram'da içerik üretiyorum. Mert'le aynı şekilde teknolojik ürünler ağırlıklı olacak şekilde ürünler inceliyorum. Nazire'nin ise YouTube ve Instagram kanallarımı takip
Tamam.
almış olmak istedim açıkçası.
Herkesin de yapacağı bir şey değil. Gerçekten teşekkür ederiz.
Hadi getir bakalım. Helal lan. Şöyle bir kutusu var. Kesin
Aqualine, Water, Scooter. İstanbul Türk ürün adı bilmem ne. Made in China.
görmüşsünüzdür bu görseli. Gerçi şu an gözükmüyor ama bu büyük ihtimal Çin'de üretilen bir model.
Hiç görmedim lan bunu.
Farklı farklı markalar kendi markalarını basıp satıyorlar. Bu tipteki üründen yirmi tane markada var belki, bilmiyorum.
Hmm.
Ürünün tipini de şöyle göstereyim, yansıma yapıyor. Şu tipi bu.
Fitil gibi lan.
Kesin denk gelmişsinizdir. Çek besmele.
Haydi bismillah.
Aa, oha, fişini buldum.
Kaç paraymış bu? Gösterecek şimdi.
Bir de fatura, ha, fiş de değil bu.
Çok fiyatı çok iyi.
dört bin altı yüz almışım
Oğlum Çin malı ne demek? Sanki üç tane ürün Çin'de üretiliyor. Her şeyin zaten fabrikası orada lan.
bu arada. dört bin sekiz yüz demiştim ama bak yüzde yirmi K D V'si de var ha kardeşim benim.
Güzel K D V var.
Ha şöyle göstereyim, BİM'im olduğunu da anlayın yani.
dört bin küsür.
Allah. Çek. Yoksa çek. Okey. Onu atıyoruz. At direkt.
Bir tane de şey incelemiş. Ee, oksijen tüpü.
Aferin.
Onu da merak ediyorum da.
Şimdi evet. İlk içinden çıkanları... Bu ne lan? Oğlum pompa
Pompa.
Evet, şişirme pompası gibi küçük.
çıktı içinden. Neyi ama? <laughs> Neyi şişireceğiz bunda?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Şöyle bir kutucuk daha çıktı. Onu da açalım.
Bunda adaptör falan vardır herhalde.
Helal be. Bir şey diyeceğim. Bir tutar mısın adaptörü?
Yok.
Adaptörün kalitesizliği <laughs> buradan belli bu arada. Bakar mısın plastiğine?
İçi boş bunun.
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Bunun içi boş. <laughs> Kandırmışlar. Deneyeceğiz.
Kaç bu? yirmi dört watt. bir ile üç amper arası yazıyor. üç amper desen yetmiş iki watt. Oğlum bir şey söyleyeyim. O kadar hafif ki şu kabloları kessen on gram falan belki bu yani. Oo bir de yani. Kendine ait bir ucu var.
Test edecek mi bunu bir de?
Yenisini bulmakla uğraşacak.
AliExpress'te vardır da yine uğraştırır. Oğlum bu ne? Bir sürü böyle silikon milikon bir şeyler çıkıyor bundan.
Serum kablosu gibi.
Yedek parçadır o ya.
<laughs>
Yağ mı bu acaba ya? Oğlum bunlar yağ.
Ya evet.
<laughs> Vazelin gibi.
Vazelin.
<laughs>
<laughs> Bir tane de serum kablosu çıkıyor.
Ya oğlum bunlar ne işe yarayacak? Hadi vazelini, <laughs> yağı bir şekilde anlıyorum da bu.
Aa halka. Ha şey. Tamam. Muhtemelen o şey.
Yüzsün
Biraz sesini aç. Kardeşler ses iyi. Benim kulaklarım patlıyor. Oradan bakıyorum. Benim konuştuğumla aynı oranda ses var. Sesi
diye mi? <laughs>
aynı ses şu an.
Oğlum bu ne? Abudik gubidik bir sürü parça ya.
Ya şeyler işte oluyor ya. Bunlar da o muhabbetler muhtemelen. Eskidikçe değiştirmek için yedek parça muhtemelen bunlar. Neyse çıkartınca göreceğiz.
Söylediğin cümlede ne, özne yoktu, nesne yoktu.
<laughs> Neyse anlatacağım birazdan.
Evet fazla bile benim bangır bangır.
Şöyle bir tane Türkçe İngilizce kullanım kılavuzu çıkıyor.
<laughs> Şunu bir atalım, önümüzü açalım ya.
Türkçe.
Oo, beklediğimden büyük yani.
Yalnız tipi güzel ha.
Harbi benim de beklediğimden büyük.
Ben daha böyle minimal bir şey bekliyorum.
Oha lan. Bayağı büyükmüş ha.
Bunu bir çıkartalım istersen. Poşetten çıkartınca daha güzel gösteririz.
Aynen. Şöyle bir soyalım bunu.
<laughs> Çok
O füze gibi la.
Oğlum evet.
tatlı. Uzay mekiği gibi küçük bir.
<laughs> Dur şunu da tekrar yükseltelim. Çok güzelmiş lan. Benim beklediğimden güzel. Parça plastiklerinde çok fazla çapak var bu arada. Böyle baktığınızda anlıyorsunuz. Çok kötü değil ama kaliteli de değil yani.
İyi de değil.
Düşük segment bir plastikten yapılmış. Şöyle burada markamız yazıyor.
O far bir en ucuz plastik vardır ya böyle sert çat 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 çak diye çatlar.
Füze gibi değil mi ya?
Evet. Burada işte bu bahsettiğim plastik çapaklarını görebilirsiniz. Şuralarda falan böyle köşeler falan. Çok iyi kesilmemiş.
Ya zaten...
İnşallah elimizde patlamaz bu bu arada ya. Beni biraz tedirgin etti. Bu gaz pedalı mı?
Evet öyle.
Oğlum oy. Bu
<laughs>
Deneyip göreceğiz.
Yorum yok. <laughs> Yorum yok.
Deneyip göreceğiz. Ben şeyi çok merak ediyorum. Şu pervaneyi koruyan kısım çıkma ihtimali var mı?
Sanırım çıkıyor bu arada.
Bak şuradan şey yapmışlar.
Ha evet.
Şurada
Oğlum ben işte geçenlerde söylemiştim. Trendyol'dan mı ne ucuz böyle bir terlik aldım. Bu Eyşan parçalıyor ya terlikleri. Habire terliğim gidiyor. Aldım bir tane. Hep de karşıma çıkıyor. Siyah böyle üstü tokalı gibi. Plastik, plastik. Oğlum bir geldi terlik. altmış lira mı yazdı? seksen lira mı ne? Bak. Petrol kokuyor, petrol. Açtım bir hafta havalandırdım amına koyayım, geçmedi. Sonra onu bir gün babamlar gördü. Dedi ki ya bu iyiymiş hani böyle kullan at tarzında kullanırsın, bir sene iki sene atarsın. Ham petrol lan tabii. Babamlar aldı, babam <laughs> benim gibi direnmemiş, atmış çöpe. Bu ne lan diyor, böyle evde koku diyor, hani geçmedi diyor ya. Yazık günah, ne malzeme kullanıyorlar sonunda.
kilitlemişler.
Eyşan mı?
Plastik kelepçe
Eyşan benim köpeğimin adı, Johnny. Köpek Eyşan. Hav hav. Şey,
kullanmışlar. Ya her yer elinde kalacak gibi hissettiriyor bu arada ya.
Buradan şey çıkacak muhtemelen. Yerde pil var ve onu çıkartıp şarj edebiliyor olmanız lazım.
Açmayalım bence. Görüntü şu şu arada. Şu şu arada. Ah, omuzla çalışırsın bununla.
<laughs> yedi buçuk kilo bu arada.
Yani yedi buçuk kilo çok inanılmaz bir ağırlık değil.
Suda beş yüz gram.
Taşırken çok yormaz sizi. Zaten suya attığınızda neredeyse sıfır kilo oluyor. Yüzüyor zaten bu ürünler. İnşallah yüzüyordur bu arada. Çünkü normalde aqua scooterlar yüzüyor. Bu da yüzüyordur diye düşünüyorum.
Yüzüyordur ya.
Bir de batıyormuş şap diye atınca.
Yüzüyor diye bir özellik yazmıyor umarım.
Batmaz herhalde.
Tutmaya yetebilir ama şöyle buradan, ama ben korkuyorum.
Batmaz canım, havada duruyordur.
Şunu anlamaya çalışıyorum şeyini.
A few moments later.
Motoru kapağı.
Nazire uğraşırken ben hallettim.
Ay çok kötü malzemesi ya.
Yandan görüyorum zaten şeyini. Evet. Oy.
Yağlı.
Çok yağlı hem de.
Yağlı.
Kokuyu aldın mı?
Evet.
Çok kötü kokuyor. Bu
Abi vücudun yok. Harbiden lan hiç ışık kullanmıyorum ya arkamda.
var ya, bunu yalar bile yani. O kadar güzel <laughs> gelir ona.
Yok be, bu tiner gibi değil.
İlk böyle çıkarttığımda çok ağır bir plastik kokusu geldi. Sonra geçti, şu an normal kokuyor.
O normal ya. İlk kapalı bir şey.
Havasızlıktan.
Evet.
Nasıl durayım amına koyayım, tribe sokmayın.
Bataryaya bak. Oğlum hiç güven vermiyor ya. Bu batarya su geçirmez mi şimdi?
İşte o biraz önce çıkan halkalar, muhtemelen bunlar eskidikçe buraya takıyoruz.
Evet.
Net söylüyorum, bu ürün, yani şimdi ürün gömmek için söylemiyorum ama tuzla temas etti mi ki dalanlar bilir. Şnokerleri, zıpkınlarımızı, bilhassa zıpkının üzerindeki ee, kelime gitti. Yay. E, zıpkının üzerindeki Heh, ne o lan? Lastik lastik. <laughs> Zıpkın lastik böyle tuzlu suda bıraktığında ne oluyor? Böyle pütür pütür dökülür o bir iki sene sonra. Başka bir profesyonel de olabilir tabii de. Bu iş dayanmaz. Ki onlar iyi markaların ürünlerinde bile oluyor.
Evet.
Ki su geçirmesin diye.
Çürüyor.
Ama yine
Tuzlu suya hangi plastik ürününüzü sokuyorsanız mutlaka onu dışarıda tatlı suda bir çevirmeniz lazım. Bir su püskürtmeniz lazım üstüne. Yoksa geberir.
de çok güvenilir bir şey değil yani o. Ben hani...
İşte iki aşama şey yapmışlar su geçirmesin diye. Sadece bu silikonlar koruyor muhtemelen.
Gergi.
Oğlum bu bildiğin akü lan. Akü yani bildiğin. Evet, şu kapağı açıyorsunuz. Şu gördüğünüz uçtan şarj ediyorsunuz. Sonra burada yeri var, şöyle koyuyorsunuz.
O da ona Evet.
Ha yok, buradan şarj ediyorsun.
E diğerine o zaman?
Senin kocan elektrik mühendisi değil mi?
Evet ama kocam. Ben değil. <laughs>
Ben bir şu iki kabloyu birleştireyim ya.
<laughs> Güzel cevap verdi.
Bakalım ne olacak. Ya şu arada
Bayılıyorum bu efekte ya.
bunlar tetik mi ne ya, ben <laughs> anlamadım bu ürünü çok ya. Ve dediğim gibi çok şöyle yapacaksınız büyük ihtimalle ama çok tel maşa yani bunlar. Bozurum.
Hani sonra kırılacakmış hissiyatı.
Bunu gerçekten takmamız gerekiyormuş.
Şeye bakayım mı?
Gerçekten
Teste bakayım mı? Ah dur, denize gittiler.
ve deneyimlerimizi paylaşalım. O yüzden denizde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Her türlü götürür de. Siyah yüzgeç. dokuz nokta dokuz. Honda.
Aqua scooter'ımızı deneyimleyeceğiz. Yani incelerken beklentimiz çok yüksek değildi ama bakalım asıl deneyerek göreceğiz.
Yani performansını anlamak için tamamen denemek lazım. Her kilodan insan var burada. En hafif sen kaç kilosun?
elli.
yüze kadar çıkıyor. Katman katman bu arada. altmış kilo vardı sen.
Ben yetmiş iki kiloyum.
Sen?
seksen beş.
Tamam, ben de doksan iki, yüz küsür var. yüz değilsin sana, biraz daha fazlasın.
yüz üç.
He, yüz üç. Yani böyle kademe kademe deneyeceğiz. Kim zaten Nazire bizden çok çok hızlı gidecek, o kesin. Bütün gece şarjdaydı. Şarjının da ne kadar gittiğini umarım deneyebileceğiz. Sonuna kadar tüketmeye
Aa, Tuna Tavus'un en son şeyi var ya. Ee, benim gördüğüm. Kanatları emcükledikleri var.
çalışacağız. Ama bunun süresini tam olarak söyleyemiyoruz çünkü durduruyoruz, başka birine veriyoruz falan. Sürekli böyle tam gaz gitsek ne kadar gidebileceğini aslında o zaman tam ölçmüş olacağız. Bilmiyorum, yazana güveneceğiz artık.
Ha, yeni attı.
Evet, hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
O kadar mesaimiz var. Nereye
Oh ya, denize atlayasım geldi ya. Ne güzel atladı ya.
gidiyorsun der bir insan.
O böyle bir ha, o, o, o hissiyatı yaşayasım geldi.
Evet, şimdi batma testi yapacağız. At bakalım batıyor mu?
Atıyorum.
Besmele çek atmadan.
Haydi bismillah.
Kafama atma da at.
<laughs>
İyi.
O yüzüyor.
Havada duruyor.
Batabilir ama. Deniyorum.
Batmaz batmaz.
Götürüyor ama yavaş.
<laughs> Abi siktir git, ayağını çırpsan bir palet taksan dört beygirsin zaten. Dur lan, belki son modda çalıştırmıyordur.
<laughs> Yok lan gidiyor gidiyor gidiyor. <laughs> Bak ayaklarıyla zorluyor mu?
Baba o götürmüş halimi.
<laughs> Harbiden gide video on dakika önce şurada başladı, oraya gitmiş.
Evet Nazire, bunu senin kullanman lazım. Çünkü bu beni zor çekiyor. Çekiyor ama çok zor. Şöyle yapacağım.
Sonra batıyorum değil mi ben?
Şimdi birinci moddayım. İkiye alıyorum.
He.
Şu an çekiyor.
O iki, iki uçurdu, iki uçurdu. İki fena değil gibi lan harbi. Aman kanka.
Boran abime bak be. Hayat senin hayatın be.
Baba ya. Biraz fıs çıktı. Daha önceki incelediğimiz scooterlar çok daha iyiydi ama aralarında altı katlık fiyat farkı var. Bu biraz çocuk için ya, değil mi?
Evet.
Yap bakayım
Bak evet, hiç onu düşünmedim lan izlediğim müddetçe. Yani bir küçük bir çocuk bununla eğlenebilir aslında. Biz kendimizi böyle hemen koyuyoruz işte yüz otuz kiloyum bakayım nasıl gideceğim falan diye ama.
şeyini. Şöyle.
Yap şovunu.
Başlıyorum. Bir, iki.
Aşağı sok ama şeyi. Gitti.
Yok ya.
Başta çok güzel, yavaş başlıyor. Sonra ikinci moda alıyor.
Bir de bu hep aynı da kalmaz. Birazcık azaldı mı onun aküsü <laughs> kınır yani.
Hızlanıyor, gayet güzel. Bir süre hızlı gittikten sonra kendi kendine yavaşlıyor. Ya ben mi gevşetiyorum diye düşündüm. Birkaç kere denedim ama yavaşlıyor yani.
Hadi yüzelim. Sen onunla git, ben gidiyorum. Çarpıştık.
Bir, iki, üç. Şimdi şöyle bir durum var. Hani Mert yüzerek beni geçti ama ben efor sarf etmiyorum diye söyleyecektim.
<laughs> Doğru doğru.
Öyle bir şey yok. Bayağı efor sarf ediyorum buna hakim olmak için.
Ha efor da sarf ediyormuş.
Kolay kolay şöyle durmuyor, yüzeye çıkıyor, dibe batıyor. İstediğim gibi durmuyor. Biraz zorluyor. Gidiyorum.
Bay bay.
Tek kapatıyorum. Bu arada üstü tuz içinde şu an. Bildiğin kurumuş tuzlar üstünde. Şimdi
O kadar siklememiş ki su bile vurmamış üstüne bir daha.
ürününüzü çırpıyorsunuz. Daha öncesinde incelemiş olduğum...
Güzel. Ben su altı ürünlerini hep çok sevmişimdir. Çocukluğumdan beri dayanamam. Zıpkın göreyim, gözlük göreyim, ne bileyim bel ağırlığı göreyim falan. O açıdan görünce çok heyecanlanıyorum böyle şeylere.
Evet, herkese
Bir de çocukluk hayalimin içinde de şey var. Bak bunu izleriz diye yayında tutuyorum.